Gerçek diye bir derdi olmayan nefsinin ve şeytanın oyuncağı olur. Gerçek diye bir derdi olmayanın Allah'a olan imanı yetmez. Niye yetmez? Böyle bir cümleyi ben kendiliğimden kullanamam, cesaret edemem. Ama Kur'an'da kapı gibi iki tane ayeti görürsem nedir? وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Aldatıcı sizi sakın Allah ile aldatmasın. Allah Allah. Aldanmanın çeşitlerini biliyoruz. Biliyoruz da dünyaya aldanmak, mala aldanmak, kadına aldanmak, erkeğe aldanmak, şöhrete aldanmak, nefse aldanmak, şeytana aldanmak da Allah ile aldanmayı hesaba katmıyor. Bana sorarsanız aldanmanın en tehlikelisi nedir diye, aldanmanın en tehlikelisi şeytan ile aldanmak değildir. Allah ile aldanmak. Bu pirincin içindeki beyaz taştır. Pirincin içindeki siyah taşı görürsünüz. Fakat pirincin içindeki beyaz taşı göremezsiniz. Pirince benzer çünkü. En tehlikeli taş pirince benzeyen taştır. Onu ayıklayamazsınız. İşte şeytanın aldatma yollarından biri. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورُ. Aldatıcı sizi Allah ile aldatmasın. Demek ki eğer hak diye, hakikat diye bir derdiniz yoksa, olmazsa şeytan Allah inancınızı bile kullanarak sizi aldatır. Bunun altını çizmek lazım. Yanını da çizmek lazım, üstünü de çizmek lazım. Bunları çizdiğiniz zaman çerçeveye almış olursunuz. Evet. Ve o çerçeveyi de yüreğe asmak lazım. Gönle asmak lazım. Ki Allah ile aldatmasın. Allah ile aldatan esasında Allah'ı kullanarak aldatıyor. Allah'a güveni zedeliyor, güven eşiğini düşürüyor demektir. Kimin buna hakkı var Allah aşkına? Şimdi bir adam yalan söyler. Yalan söylemek haramdır. Yalan söylerken bir de yemin ederse haram katmerlenir. Yemini bir de Allah adına ederse ne olur? Yalanı Allah adına söylerse ne olur? Yani yalan söylüyorsun, bir de Allah'ı yalanla şahit tutuyorsun. Sen hangisine inanmıyorsun? Yani Allah'ın haşa sağır bir Allah'a mı inanıyorsun, kör bir Allah'a mı inanıyorsun? Senin kafandaki, kalbindeki Allah tasavvurunu bana bir söyler misin? Yoksa hiçbir şeye mi inanmıyorsun?
İnsan iman ettiği bir Allah adına yalan söyler mi? Bari yalan söylüyorsun, hiç Allah'ı anma. Hiç anma. Dolayısıyla Allah adına, Allah'a yeminle yalan söylemek gibidir Allah adına aldatmak. Yani aldatıyorsan bari Allah adına aldatma. Git başka bir şey al. Dolayısıyla Allah adına aldatan en değerli varlığını aldatmak için istismar edendir. En değerli şey, en değerli varlık.